Yüz tınaplı bir çadır diktirdim ben seyir için. Ona tuttum yüzümü, dönmem ol kârhaneden. Yüz tınaplı bir çadır. Çadır insan vücudundan kinaye. 100 tane ip esma insan-ı kamil vücudundan kinaye. Evet. 100 tınaptan kasıt ip. Çadır iple bağlanır ya. Takım taklavatı kurulduktan sonra. Neden 99 değil? Çünkü 100 ahadiyet sırrıdır. Yani neden 99 artı 100? 100'e gelince ne oluyor? İşte la ilahe illallah, Allah lillah söylüyorsun. 100'e gelince 99 esma tamamlanıyor. 100'e gelince ne diyorsun? Muhammeden Resulullah diyorsun. Yani bütün bu varlık bir yüzdür. Allah mutlak olarak tecelli etmez. Sıfatından tecelli eder. Onun için zatını düşünmeyiniz, kalbi karartır der büyüklerimiz. Yani mutlak olarak bir varlık kisvesi büründürerek Allah tecelli etti dersen o zaman bu Musevi kafa. O zaman o Resul, en mükemmel varlığı Resulullah Efendimiz onun yüzünden gösterecek. O bir makam. Onun için beni gören onu görmüş gibidir. Zatına ithafen onu görmüş gibidir diyor. Ya Muhammed, sana biat edenler ancak bana biat etmişlerdir diyor. Çoğaltabilirsiniz artık bunu. Falan. Yüz tınaplı çadırdan maksat insanı kamil. Yani yüz burada tamlık. 99 esmayı ki mana yüzünden gösterme olayı. Evet. Diktirdim ben seyir için. Bu bahsettiğim makam bu çadır ile 100 çadır, 100 ipli bir çadır ile kastettiğim, sembolik olarak kastettiğim makam bu fakirin varlığında, benliğinde, gönlünde tecelli etti. Bunu yaptım, bunu başardım. Şimdi de hem kendim seyrediyorum bu ilahi makamı hem de talep edenler seyrettiriyorum. Ona tuttum yüzümü. İnsan-ı kamile tuttum yüzümü. Ey vatandaş, sen de böyle bir insan-ı kamile yüz tut. Neden? Beni gören onu görmüş gibidir. Bunu artık detaylandırın. Dönmem ol kârhaneden. Kârhane iş yapılan yer demek. Kâr iş demek. Hane bildiğiniz ev. İş yapılan yer. Bütün fırıldakların başı bu. Hazreti Musa var, o bir eli anlayınca, Adem-i mana sırrını anlayınca bildim fitnenin başı senmişsin diyor.
Ayet. Cenab-ı Hak esma-i ilahiyesini insan-ı kamilden tecelli ettirir. Bizim gibi vatandaşlar ismi Rab, ismi hastan faaliyet gösterir. Yani özel hepimizin bir galip esması vardır, ismi vardır. Oradan faaliyet gösterir. İnsan-ı kamil emme basma tulumba gibi o külli varlıktır. Her esma onundur. Allah Adem isimleri öğretti. Öğretmekle kalmadı, tasarrufunu verdi. Oradan tecelli eder. Tecelli eder. Onun için böyle bir insanı kamile yüz tutmak. Bu yüz, şu yüz değil. Gönül yüzü. Gönülden ona tabi olmak. Onun izini izlemek. Neden? Fena fil Resul, fena fillah olmak için. Onun davranışlarından, onun sözlerinden, ona uyum sağlamadan gidilecek bir yol yok. Evet. O iş yapan kârhane demesi dediğim gibi. İkinci bir mana var. Onu açmayalım. Açmayalım diye işaret ettim. Açın yani kendinizi. O anlamda. Bütün varlık onun emrindedir. Firavun ile görüşüp biraz nasihat ettim. Düştü aşağıya şimdi. Hızlı hızlı giderken Firavun ile görüşüp biraz nasihat ettim. Dedi sözüm tutmazam, dönmezem Hamane'den. Hamane Firavun'un veziri. Vezirlik sultana göre vezirlik makam daima akıl makamıdır. Firavun nefsi emmare makamıdır insanda. Hep diğer meseleleri de böyle düşünün. Mesela bir şiirde Bektaşi babası Yezid der. O nefsi emmareyi kasteder. Tarihte yaşamış Yezid'den kinaye. Ebu Leheb der. Sen onun nefsi emmare diye anla. Aklın oraya gitmesin. Sen kendin sanki bilmem nesin de Ebu Leheb'i kınıyorsun. Sen içindeki Ebu Leheb'le, içindeki Firavun'la nefsi emmare nitekim işte yani. O kadar yeter. Ne demiş? Firavun ile görüşüp nefsi emmareyi dizinin dibine oturtturmak. İşte mana yolcularının ilk yapacağı şey bu. Yani giderken uğrayıverdim falan kamil mürşidin huzuruna gittim. Biraz nasihat dinledim. Bir kulak pencere, bir kulak tencere. Ondan bir şey olmaz. Onun nasihatlerini benliğine yedirirsen o zaman işlem başlar. Ondan sonra kendinle konuşmaya başlarsın. Sen kendinle konuşmaya başladıkça nefsi emmare yüz göstermeye başlar. Nerede zaafların varsa oradan renkli resimler gelmeye başlar. Öyle diyelim. Yani daha çok hayvani sıfatlar, hayvani makamlar yüz göstermeye başlar. Ha, benim nefsimde şu özellik ağır basıyor. Şu özellik ağır basıyor. Şu.
Hadis. Hesaba çekilmeden önce nefsinizi hesaba çekiniz. Nasıl hesaba çekeceğiz ya Resulallah? Canım işte sana bildirilecek. Çektiğin tevhidler, yaptığın hizmetler, ibadetler, taatler, bütün varlığa hizmet ibadettir. İbadetler, taatler senin gönül aynana yansır. <clears throat> Hangisi ağır basarsa o tecelli eder durur. Haline yansır insan. Hal olarak da. Benlik varsa akşam rüyamda işte fil gördüm. Allah kolaylık versin. Sokuculuk varsa yılan gördüm. Taklit varsa maymun gördüm. Çoğaltın. Haram yiyorsan, vergi kaçırıyorsan domuz gördüm. Falan. Böyle. Bunları çoğaltabilirsiniz. Hesaba çekilmeden önce nefsinizi hesaba çekiniz. İşte böyle böyle böyle. Onun zaafların üzerine gider insan. Gitmeli. Onu öldür, bunu yok et, bunu yok et. Tamamen yok olur mu? Olmaz. Sıfırlarsın. O faaliyeti kesersin. Düşünceye indirirsin. Düşünce olarak gelir de uygulamazsın, mesul olmazsın o zaman. İnsan düşüncelerinden mesul değildir. Uygulamadan mesuldür. Ondan sonra ayna çalışmaya başlar. Firavun ile görüştüğüm dediği hadise bu. Artık nefsini, nefsi emmaresini, nefsi emmare, kin, kibir, yalan, dolan vesaire hepsinin genel adı. Bir de aşağıda yedi başlı ejderhaya benzetecek. Yedi, yani cehenneme yedi kapı var biliyorsunuz. İşte kin kapısı, kibir kapısı, riya kapısı, şehvet kapısı, bilmem ne kapısı. Yedi. Bunlar sende fail olduğu müddetçe sen cehenneme odunuyla beraber kendin taşınmış oluyorsun. Odunu da sırtında gibi. Nasihat ettim. Tutmuş mu? Dedi sözüm tutmazam, dönmezem hamaneden. Firavun diyor ki ya bu uygulamalarından vazgeç. Şu kadroyu değiştir. Dedim. Vezir de değiştir. Bütün fitnenin başı senin vezir. Hayır, ben ondan çok memnunum. Aklı aşamama olayı. Demek ki nefsi emmarenin en kabadayısı akıl. Aklına yatmıyor. Ya bir de hoca doğru söylüyor ya falan dese yok. İlla ben bilirim. Neden? Sen Oxford mezunusun da ondan. Ulan biz aşk Oxford'unda oturduk. 35 senede 35 adım atamadık. Sana ne oluyor? Yani karşındakini böyle göreceksin. Onun ez babam ez. Suyunu çıkar nefsi emmareni. Ben yokum. Bir abimiz kulakları çınlasın. Bir şey derdi, bir şey teklif eder. Abi şöyle yapsak falan. Çocukken çok penisilin yemiş de Karadeniz ayıyla penisilin derdi.
Dediğim nükteyi anladınız mı? Çocukken çok hastalanırmış. Penisilin vardı bizim çocukluğumuzda. Hastalandın, vur, vur abalıya. Bir tane penisilin. Ağır ilaç, ağır iğne yani. Falan. Hatta yapması da herkes korkar, yapmaz yani. Doktor kontrolünde yapılması gerek. Abi şöyle yapalım. Ben yokum, penisilin. Ben penisilin çocuğuyum. Yokum diyor yani. Nükte. Erenlerin nüktesi mi eksik? Evet. İşte Hamane'den, Firavun vezirinden, Kur'an'da şeyde de geçer bu. Kehf suresindeki o Ashab-ı Kehf'in kaçtığı kral da kafa, akıl. Ondan vazgeçmek. O zaman veziri değiştireceksin. Yani aklın kontrolünde değil, aşkın kontrolünde olacaksın. Evet. Aşka endeksli olduğun zaman akıl yavaş yavaş dumur olur. Sonra aşk yoluyla kendini gerçekleştirirsen o zaman akla geri döndürürler. Ama bu sefer ne olur biliyor musun? Cebrail olursun. Aklı Muhammedi'dir Cebrail. Yani Cebrail nasıl bilgi getirip götürüyorsa tefekkürle, tezekkürle, emirle, demirle neyse kendindeki meleke, Cebraillik melekesi, Cibril-i eminlik melekesi, emin bilgiler fısıldar durur. Açılır oradan bir kapı, değişir bu yapı. Olur gider, olur gider. Evet. Burada hadisenin çok basit olmadığını, tutmazım, tutmazam sözünü, senin nasihatlerini tutmazam. Hadisenin çok zor olduğunu ifade ediyor.